Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün size TruckersMP hesabınızı nasıl açacağınızı ve TruckersMP'ye nasıl giriş yapabileceğinizi göstereceğim. Sizlere açıklama kısmına vermiş olduğum linkten TruckersMP'nin sitesine giriş yapıyorsunuz. Eğer mevcut bir hesabınız varsa login kısmından o hesabınıza giriş yapın. Eğer eski hesabınız yoksa register kısmından bir hesap açmanız gerekmekte. Hesabımızı açarken belirli şartları yerine getirmemiz gerekiyor. O şartlar da bunlar. 3 tane şartımız var. Bu şartları karşılıyorsanız Steam hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Buradaki butona tıklayarak Steam hesabınızı bağlayın. Daha öncesinde Steam hesabına web sitesi üzerinden giriş yaptıysanız sizi bu ekran karşılayacak. Eğer giriş yapmadıysanız Steam hesabınıza giriş yapın ve bu ekrana gelin. Bu ekranın sizin istemediğiniz bir hesap dışında bir hesap görünüyorsa Not You kısmından hesabınızı değiştirebilirsiniz. Doğru hesaba girdiyseniz Sign In kısmından hesabımıza bağlayacağız. Benim Steam hesabım bir TruckersMP hesabına bağlı olduğu için ben de böyle bu uyarı verdim. Siz de istenilen talimatları yerine getirip hesabınızı açacaksınız. Hesabınızı açtıktan sonra hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Login kısmına tıklayarak hesabınıza giriş yapacaksınız. Hesabınızı oluştururken girmiş olduğunuz mail ve şifreyi buraya giriyorsunuz. Bilgilerinizi girdikten sonra bu butona tıklarsanız her seferinde hesabınıza giriş yapmanız gerekmez. Otomatik olarak giriş yapmış olursunuz. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra üst kısımdan Download kısmına tıklayacağız. Bizleri böyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda oyun içine ait görseller, oyun içindeki özellikler ve sistem gereksinimlerini görebilirsiniz. Tekrardan üst kısma geliyoruz ve Download linkine tıklıyoruz. Başlatıcıyı kurduktan sonra sizleri böyle bir ekran karşılayacak. Ayarlar kısmından oyunun dizilimini kontrol edin. Kontrol ettikten sonra oyna kısmına gelin ve dosyaları doğrulayın. Dosyaları kontrol ettikten sonra girmek istediğiniz oyunu seçin. Oyna butonuna tıklayın. Oyna butonuna tıkladıktan sonra bizleri böyle bir ekran karşılayacak. Buraya TruckersMP bilgilerinizi gireceksiniz. Üst kısma mailinizi, alt kısma da şifrenizi. Bu butona tıklarsanız her seferinde otomatik olarak dolu gelir. Tekrar tekrar girmek zorunda kalmazsınız. Hesabımıza giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılayacak. Bu ekrandan girmek istediğimiz sunucuyu seçeceğiz. En çok oyuncuya sahip olan Simülasyon 1 sunucusu. Buraya girelim. Ana ekrana geldikten sonra Gir butonuna tıklıyoruz ve oyunumuza giriş yapıyoruz. Gir butonuna tıkladığınızda gördüğünüz gibi bir sunucuya bağladı. Y kısmından sohbeti açıp işler yazabilir. Tab kısmından da sunucudaki oyuncuları görebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.